Foi só um grão de cristal.
Do nada eu fico chique, com os parça um drink, gummy, blunt, benção, passo pique. Devo nada pra ninguém, irmão, hein? Não devo nada pra ninguém.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber klan savaşları oynayacağız. Bir tane klan savaşına girdik. Ne yapıyorsun oğlum? Bu adam mal mı? Ya ben bu adamı çözemedim ama. Ne yapıyor oğlum bu adam? Çılgın ya bunlar. Ne yapıyorsun oğlum ya? Al. Yürü git. Of of. Ne yapıyor oğlum bu adam? Heh, ama iyi troll oldu. Ya hadi be. Adam iki saldırıyla mı ölmedi? Yuh. Oğlum ne yaptın lan yuh ya. Al. Ne yapıyorsun oğlum? Niye zep atıyorsun? Bir tane vur lan. At. Lan çok at, erken attım oku. Al kanka. Ya yürü git ya. Allah Allah. Vur. Gebersin şu. Tövbe tövbe. At. Ne yapıyorsun sen? Vur bir tane daha. Al. Heh. Ya hay yapacağım ben senin işe ya. Vur bir tane daha. At. At lan. Vur bir tane, vur bir tane Pekka. Allah cezanı versin senin Pekka.
Oğlum bu adam ne sinir bozucu ya. Yürü git. Ne yapıyor oğlum bu adam ya? Vallahi. Ben bu adamı çözemedim abi. Of. Ya yürü git, al şunu ya. Git kuleye. Git ya. Gitsene kuleye. Lan ne oldu? Şak. Lan yürü git. Lan bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Tamam. O kadar savunma yaptınız lan. Bir de pis pis ağlıyorlar ya. Allah Allah. Hadi. Hadi sen iptal. Sen diyeyim. Arkadaşlar bir dakika, ben bir savaşa girip geliyorum. Neyse geldim. Geldim diyorum ya. Hı. Şuradan gönderince ne oluyor? Gidene kadar beş saat geçiyor ya. At oradan. At oradan Pekka'yı. Ah, buna ne yapacağım? Fena. Kanka sen ne yapıyorsun? Bombacının önüne adam barbar atıyor ya. Zeki. Bu da başka bir zeki. Yürü lan. Adamsın dev iskelet. Oha. Ne oldu lan? Oha. Oha. Ben attım. Oğlum ben attım. Sen niye atıyorsun tekrardan? Alın şunu. Tek iskelet gitti ya. Şuna bak. At. At oğlum at. Molly. Oğlum aha sen atana kadar geberdiler ya. Oğlum ne yapıyorsun? Atacağım dibine ya. Uf, al al işte. Yürü git lan. Ben olmasam ne yapacaksın ya? Oğlum vurma ya. Atıcıya bak. Öküz gibi vurdu ya. Of. O kule gitti. Ne diyeyim ki? At. Atsana. Ne bekliyorsun lan, at. Salak mı ne ya? Oğlum atsana.
Şimdi al. Adam bir de şey atıyor musun? Ya al şunu ya. Yürü git. Al. Dur atma. Atma. Atma lan atma. Kendi kendine mırıldanıyorum bazen. Al. Lan çarpma atma sakın. Of. Niye çarpma atıyorsun sen? Salak mısın? Al. Al. Al kardeş. Oğlum bu adam çılgın ha. Tamam. At şuradan Pekka'yı ya. Git vur. Ay ya. Ah arkadaşlar. Oğlum kaç tane darbe yiyorsun ya. Yuh. İşte bu gidişle alacağız da yani. Al. Ne yapmaya çalışıyorsun ki anlayamadım da ben seni. Of al. Al bowling. Vur lan. Vur. Of of. Çok gıcıksınız ya. Oğlum sakın atma. Ya ne yapıyorsun ya? Oğlum senin yüzünden zarara geçiyoruz. Yapma. Al ya al. Üf. Yürü git lan. Al kanka. Adamların da şimdi alması lazım daha. Heh, at. At çabuk. Hadi lan. Git vur. Vur. Ay neyse. Domuz binici git biraz vur. Zep at. Bir tane daha vuraydın. Al oğlum. Valla sinirsin ha sen. Sinirsin ya vallaha. Şimdi küfür edeceğim ya. Tövbe estağfurullah tövbe. Al lan. Al lan.
Of of. Ya ne gıcıksın ya. Yürü git. Vurun. Vurun. Lan şimdi ben sana gününü göstereceğim. Al. Al. Al gitti. Git domuz binci vur. Allah Allah. Ne sinirsin ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.